Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bak. Oğlum millet kafayı yemiş la. Aksaray'da kız arkadaşı terk etmiş.
Eyvah.
Balkona çıkıp 7. kattan atlamaya çalışmış. İntihar etmeye çalışmış.
Bursa'da biri de pompalıyla karısını 7 kere vurmuş.
Oha.
7 el ateş etmiş.
Oğlum millet kafayı yemiş la.
Bizim Ankara Çubuk'ta içki içme rekoru kırmış.
Sahte içki mi?
Yok normal. Türkiye'de bir numaraymış.
Tabii oğlum.
<laughs>
Pavyondan geçilmiyor zaten Ankara.
Oğlum İngiltere'de son 24 saatte 57 bin vaka var. He.
Eyvah. İngiltere komple korona.
Abi Türkiye'de de yeni mutasyonlu korona var.
Şadi dikkat et. Yakında sizin oralara da gelir.
Kanka Türkiye kapılarını kapadı burası. Onlarda vatandaşlık vardı. İngiltere kapısını açtık burada yani.
<laughs> Yandınız oğlum.
<laughs>
Abi bir de mutasyon uğrayan korona varmış. Bu daha sıkıntıymış.
He ya.
O da yeni çıktı herhalde.
Şike.
Bulaşıyormuş. O neymiş? Neciymiş?
Bomba bölgelerini koru.
Ya
%70 daha hızlı bulaşıyormuş.
abi işte hızlı bulaştıran şey ne onu anlamadım ben. Temas mı?
Havadan temas.
Temas.
Havadan falansa okey tamam havadan
O ne lan?
Sağdan sana.
Geçemedim.
falan.
Tamam canlı sana tam nereye geldin?
Lay lay tabii.
Kısa kısa Elena. La kırığa bak, kırık atladı.
Şadike.
Ulan bak ki.
Ya tamir içinde dans ettim herif.
Kemal nereden yediğini anlamadı.
Arkalandı.
Ben ne yaptım? Ulan bak.
Kemal nereden yediğini bile anlamadı ama.
Vallahi anlamadım ya. Adam arıyorum.
Kırık atladı lan. Helal, bu da site'da.
Aldın onu da ihtiyar sen de.
Canaz canaz.
Oo, manyak bıraktı. Tabancayla vur şunu. Vuramadım.
Gladio kazandı.
Bir şey söyleyeyim mi? Mermi yenilerken vurmuştum bu arada ihtiyar. Helal helal.
Bomba bölgelerini koru.
Bundan sonra ben sniper'da hiç info dinlemeyeceğim ya. Tabanca infosu ben oynayamıyorum ben ya. Ben sniper oyuncuyum.
Bu adam sniper'ın zoom shot'ıyla meşhur arkadaşlar lütfen.
Sen tabancanın tek nine.
Canaz gerekli la.
Büyük kırık geçti.
Feriha Feriha.
Tamir yanı gelmiş lan. Tamir yanı girdi. Giremedi.
Öldü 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 öldü.
Son B geliyor lan.
Yardım ayı.
Helal ki.
Arabanın orada yerde geçmedi.
Benim silah abi nasıl?
Geçmedi bak B'ye geçmedi.
Nasıl abi benim kar?
Kedesen efsane duruyor ha.
Adam büyük kırık.
Sniper mı?
Hadi be. Aynen. Aldın onu.
Kendi B'ye geçti.
Zula kazandı.
Helal be. Taşıyın lan.
Korsanı çıkarsan daha hoş durabilir aslında.
Bomba bölgelerini koru.
Korsan mı abi? Ne? Ha, korsan dürbün mü?
Yüksek eklenti ya.
Evet.
Çıkartmıyoruz ya abi. Onu da yavaş.
Bugün de oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle ranklarımızı gösterelim. Kupayız.
Can geçen yok.
Mid'de oynayamıyorum.
Aman iyi.
Suyunu
Info yok.
Oğlum kırığa bakın gene arkalandım.
Canım bir.
Kırık 2 idi. Tamir vardı. Eski A galiba Aykut.
Ya iki tane 3 A var. İki tane üçüncü şey işte. Side son side. Oha nereden yedi lan o köpek?
İki kişi.
Belki.
Zula kazandı.
Canı bir can.
Kanka Plante'yle direkt kırığa bakabilir mi?
Hunter.
Bomba bölgelerini koru.
Ya da
Kanka plante inemiyorum ki, bomba atıyorlar. Bombalardan sonra
İkidir kırık arkalıyor, ikidir ölüyor mu?
sis bum. Bekle, bombalar atsınlar ineceğim ben.
Cam 2 geçti. Cam 2 geçti.
B'ye saldım Aykut abi sana.
Cam 2 geçti diyor ama dikkat.
Kısa geldi, kısa geldi. Kısa kısa kısa.
Kısa 2. Kısa 2.
tamir.
Kısada.
Aykut
Tamir 2.
Tamirci, tamirci.
karanlık.
Tamirci. Helal, bir tane daha.
Gladio kazandı.
İyiydi.
Bomba bölgelerini koru.
Ben bir şey deneyeceğim.
Camı saldım.
Tamir tamir.
Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
Yakın bakın direkt açacağım.
İn.
Siz. Büyük kırık 1 geçti. Büyük kırık hala geçiyor. Geçmeye devam ediyor. Zıplaya zıplaya geçiyor köpek.
46 2. Birinin canı az.
Karanlık oynadı bu arada.
Kırık kırık.
Ya kısa geliyor.
Vuramaz ki, vuramaz ki. Kemal onu vuramaz ki. Vuramadı lan.
Oho. Yalan yedim.
Bomba kuruldu.
A'da kıyamet koptu. Aykut B'de saçını tarıyor.
Karanlık bir tane oynadı da B'ye.
Aha. Aha.
Ha buydu abi işte. B'ye kaçan.
Gladio kazandı.
Oğlum adama her A oyna hadi da.
Aynen abi, abi gidelim ya.
Bomba bölgelerini koru.
Sakin mi oğlum 3-3.
Ben
Bak biri kırık altına bomba atsın. Ben tamir arkasına atıyorum. Biri kısaya atsın. Haydi yavrucuğum.
çok doğru, ben buraya atıyorum.
Yedi tamir arkası.
Tamir tamir tamir.
İki kişi.
İkisi kısa kısa kısa.
Oy.
Kısa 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 kısa.
Canı az.
3 kişi.
Ne yaptım lan ben?
Zula kazandı.
O nasıl bir mouse lan? Ana. <laughs> Ne yaptım lan ben?
Bomba bölgelerini koru.
Ulan iyiydi iyiydi.
Kemal mide bak.
İyiydi iyiydi. Easy boy. Easy boy.
Kemal midden büyük kırık geçti.
Geçemedi, geçemedi. Öyle bir şey yok.
B'den açıyorum orayı.
Hadi be. L var. Z'de. Adamı gördüm de. Prefli, adamın üstüne basayım dedim. Prefli de vurdu.
Telefon kulübesi.
O Z'deki telefona kaçtı.
Ha, Z, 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 Z.
Helal ki.
Zula kazandı.
Hadi beyler 6'yı da alalım.
Kemal abi hani oynayamıyordun? Sen hani oynayamıyordun Kemal abi?
Kafam iyi oğlum, öyle deme lan.
Bomba bölgelerini koru.
Cam say B'den açıyorum.
Kemal.
Cam say.
Kemal de protezleri taktı.
Kemal ne çektim be Kemal. <laughs>
Ay yok abi ben söktüm ona verdim. Safran'da ben şimdi o oynuyor.
Bu el alalım.
Kim o?
Aferin oğlum.
Büyük kırık var galiba.
Cam say dedim iki geçmiş için vermedim.
Tamir tamir.
Kırık altı kim adamın ismi?
2 kişi.
Tek yemedi ya. Kırık altındaydı Bahadır abi. Tek yemedi.
Hı hı, duydum.
Elena.
Kemal.
Diğer tarafa atladı. Efendim abi.
Sana dedim ki B'ye açıyorum.
Bomba kuruldu.
Cam say dedim hiç info vermedim ben rahat rahat.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
3 kişi.
Abi info yoktu çünkü.
İkisi de B'de.
Atlamadı. Büyük şey
O ne ya?
Gladio kazandı.
pencereden geldi.
Mobese
Mobese'ye yakalandı. Trafik radar cezası.
seri basak da adamlar gibi bak 10 numara giriyorlardı.
Bombayı kur ve patlat.
Mer falan smokelayın.
Sayta bomba.
Camı indirdim geri kaçtım.
Oy havada vurdum gör.
Merdiven 2 bomba yedi.
Kaçamadım ya. Çocuğu nasıl bomba? Tamam.
İşte bu.
Kesin B'ye gitmiştir.
<clears throat>
Bomba kuruldu.
Mid'de. Da geliyor.
Bıçak derseniz atarım.
Hayır.
Ah be kaçamadım. Geldi.
Oğlum bana bak lan.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Ben bıçağı atmaya gittim de atamadım.
Tabi sakın ölme. Tabi 3 lira sat. Tabi yapma. Hayır hayır hayır.
Zula kazandı.
Helal.
Ve
Eyvallah.
Korktum ya.
Shadi'nin mükemmel
Bombayı kur ve patlat.
Yapma yapma demese tekrar sağ sol deneyecektim de.
Yok sana demedim ben.
Mittube'miz var. Mittube'miz var.
Volta bak. Volta bak.
Smoke atamadım.
Kırmızı araba. Mavi arabaya geçti. Tekledi beni. Mavi arabanın orada beni tekledi. Geliyor iki bombanın.
Helal, aldık onu. Uzun koştu.
Karanlık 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 kutu.
Bir canım var.
Çöp koştu bir tane.
Çöpe dikkat.
Nerede la?
Çöpü kesiyor.
Mit.
Mitte abi, mitte Bahadır abi.
Ah be, vuramadım. Mitteydi de nerede olduğunu göremedim ya.
Abi tam o kutuların arkasında.
Bak.
Yiğit abi tam orada
La.
Helal.
helal.
Ana.
Bir daha abi. Sana deniyor.
Aha.
Ya kanka üstünde bak cross
Bir canım var.
Kur kur.
am ya.
<laughs>
Burada mı?
Bomba kuruldu.
Burada mı abi?
Ulan Yiğit.
Mitto. <laughs> Kemal de helal diyor.
<laughs> Ulan Yiğit. Ben de helal dedim değil mi?
Ben vurdum, ben vurdum.
Tahtadan mermi geçmiyor.
Ya yemin ediyorum vurdum sandım.
Bak bir canım var bak. Bir canım.
Ben de öyle sandım kanka. Vallahi şaktayım ya.
Ya bir canım var.
Tahta geldi. Tahta geldi lan. Tahta geldi. Çık. Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Ya Resulallah ya.
Baki bir can var diye adam tehlikeye atıyorsun.
Kanka ne oldu biliyor musun? Adam duruyor cross'un üstünde. Ay, sıktım.
Bombayı kur ve patlat.
Vurdum sanıyorum ama tahtadan mermi geçmedi.
Ben de vurdun sandım, helal dedim vallahi aldık.
Ha şu şeyin lan. Her türlü mühimmatı yedim.
Bir tane kendi base'i var sniper.
O ne ya? Kırık altı. Kırık altı. Helal.
A'dayım A'dayım, 5 tane var gel.
Merdiven var.
Oğlum bırak beni.
Helal.
Hayır köpek koluma dokunuyor dur.
Büyük kırık. Biri büyük kırıkta.
Bomba kuruldu.
Abi. El patron.
9 canım var ha Kemal.
Tamam abi.
Mit geliyor biri. Aha.
O da oradan geliyor. O da oradan geliyor. O da oradan geliyor Kemal.
Tamir yanı. Kırık altı şu an.
Kemal gösterme.
Tamir yanı kaçtı.
Geliyor 2 kutu.
Kutu.
Süreye oyna Kemal. Tuttu.
Nereye kurdun abi?
Kapalı.
Kapalıda.
Ne kadar kapalı da?
Helal oğlum.
Can var mı? Can var mı? Can var mı? Helal.
Zula kazandı.
Ulan.
No scope atacaktım. Dibine kadar girdim onunla.
Bir bıçağım vardı ona da.
Kolonla yiyişti am.
Bombayı kur ve patlat.
Bugün de şamar bam ettiriyoruz.
Sen videoda mısın?
Tabi lan.
Tabii lan. Bahadır abi burayı biple. Tabii am.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Bahadır Allah aşkına.
Oğlum sabahtan beri sövüyor.
Sıkıntı yok kanka.
Kendi base.
Uğraştıracaklar. B çöp.
Karanlık karanlık karanlık.
B çöp var bir tane, canı bir.
Ah be yavrum be.
Büyük kırık. Araba geliyor.
Kanka biraz bu video uğraştıracak da güzel video olacak.
Sağlık olsun.
Ay helal. Ay helal. Ay helal. Gelir mi TK? Kemal bu B çöptü lan.
Duyamadım nerede olduğunu. Duyamadım nerede olduğunu. İnşallah buradadır.
Oğlum B çöptü, B çöptü. Canı bir bunun. Ya niye inanmasın?
Bir dakika abi.
Bomba kuruldu.
Boğuluyorum.
Duyuyorsunuz mu ses falan?
Tabancanın mermisi yok.
Tamir yanı gelecek Kemal. Helal oğlum. Bir de oynuyor
Helal lan sana.
Zula kazandı.
TK geldi.
Ya Kemal bile usta olmuş.
Kemal bile usta olmuş lan.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Kemal bile usta abi.
Oğlum rankın düşük yedim lan.
Farkındayım abi, şaka yapıyorum ya.
Kemal bile usta olmuş.
<laughs>
Lan niye bırakıyorsun beni?
Kemal bile usta.
Allah'ın yaratık.
Pardon.
Senin yüzünden bomba atıyorlar.
<laughs> Kırık, kırık atladı, kırık atladı, kırık arada. Kırık arada. Kırık arada bir yerde.
Bombayı da
McDonald's, McDonald's.
Bu İki tane kendi bezi var. İki tane ikisi de kendi bezi. İkisi de kendi bezinde. Merdiven.
Aykut'un info veriş tarzına bak. İşte. <laughs>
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 Oğlum sessiz söylüyorum. Bağırmadım. Akşam olmuş.
Ay
Bomba kuruldu.
Oy.
çok iyi vurdu lan. Geldi geldi geldi.
Geldi Baki, geldi Baki, geldi Baki önünde. Üç sanacak.
Orul orul.
Helal ki.
Helal.
Uzundan geliyor bu.
Aynen.
Nerede değil mi?
Geldi mere.
Kafamı yiyken bile oynuyorum ya.
Tabi lan. <laughs> Helal olsun.
<laughs>
Duvar, Kur'an çarpsın duvar arkası. Kur'an çarpsın duvar arkası.
Oğlum havaya bakıyorsun sen, ondan kafan gözüküyor.
Pikliyorsun ya, soldan mermi yedin.
Havaya baktığın için kafan gözüküyor bir de.
Adam diyecek ki çözmüyorum
Çözmeyecek.
Bence çözme kanka.
diyor.
Sen adamsın.
Bence de kanka. 7 saniye kala alır.
Sen adamsın. Sen adamsın adam. Sana teşekkürler.
Aferin çocuğum.
Zeki evlat. Helal ki. Bugün de şamarladık.
Zula kazandı.
Hayır, adam biliyordu alamayacaklarını.
Maçı
Dedi ki ben B'de
Adam tabii ki biliyordu.
kazandın.
alıp niye uzayayım?
Biz çok iyiyiz ondan.
Çok mantıklı.
Çok iyiyiz biz. Bizim karşımıza monster'ı getirin aga. Yani onlar kim ha?
Yok lan tövbe de.
<laughs>
<laughs>
Aykut'u düzeltmişler, oradan biliyor. Yok lan tövbe dedi. Neyse.
Hı hı.
Videoya
Oha.
Vay be, vay be.
like atıp yorum atmayı unutmazsanız seviniriz.
Abi size usta rankına kaçar kaçar veriyordu?
Teşekkürler kardeşim. %4, %5 aldım ben ha.
İkişer üçer değişiyor.
İkişer üçer. İkişer üçer veriyor değil mi size?
6 vermiş hatta yüzde lan. %15 oldu.
Bana
18'e